Yani ne yapmaya çalışıyorsan ben.
Artık daha fazla karton toplamayacağım. Benim o zenginlerden neyim eksik? Ben de gayet iyi soygun hırsızlık yapabilirim. Kaç gündür hiçbir şey yemedim. Karnım çok acıktı. Artık şu kartonu yesem güzel olabilir. Tahta güzel. Bakalım. Oo, ladin ağacı odunlu hamur. Oo, bu meşe. Şimdi hazırsanız köydeki bakkala soygun yapacağım. Ben de ekmek yiyeceğim sıcak sıcak yumuşacık. Değil. Fakirlik bütün kötülüklerin anasıymış. Şuna bir de buraya market yazmış. Bakkalsın sen, bakkaliyesin. Aman Allah'ım, herkes yalancı olmuş. Kime güveneceğimi şaşırdım. Bu bir soygundur. Ellerini havaya kaldır çabuk. Olamaz soygun, beni ne olur vurma. Amma keriz adamsın. Tabancam yok, bıçağım var. Tabii anladım, benim çok tehlikeli bir soyguncu, yaramaz bir haylaz. Çabuk kasandaki bütün paralarımı bir de sülo diye bağırmam, işini bitiririm o zaman. Tamam bağırmam. Ben bildiğin hırsızlara benzemem, ben çok tehlikeliyim la. Umarım benim ne kadar büyük bir hırsız olduğumu anlamışsındır. Ne büyük hırsız la, köydeki bakkalı soyuyorsun. Ben bir kere istesem bankada soyarım. Sen bankayı soyarsın, soyarsın başım. Neyse şu paraları ver de benim işim gücüm var. Çok yoğun bir iş adamıyım ben. Paralardan önce sana bir şey versem olur mu? Ne vereceksin? Elma mı vereceksin yoksa? Helal et. Hayır, elma değil. Bir maden vereceğim. Maden derken demir, altın, gümüş. Altın mı yoksa? Hayır, altın değil. Bak şimdi heyecanlandım. Elmas falan olmasın sakın. İzin verirsen elimi indirip gösterebilir miyim? Estağfurullah, indir. Nasıl rahat ediyorsan öyle yap. O ne? O ne la? İşte bunu vereceğim. Bu ne biçim maden la? Kurşun madeni. Al bakalım. Sakın ateş etme. Yanlış bakkala girdin. Bak nereye vurdun lan? Kolumu uçurdun la. Patlattın oğlumu la. Alacağım oğlum. Ne alacağım ben? Bir şey olur mu? Yanlış marketi soyma. Mahmut Market süpermarket olma yolunda ilerleyen bir markettir. Süpermarkete oğlum gitti la. Çabuk defol. Ben şimdi bu bıçağı diğer elimde tutamayacağım. Bak, bak yok işte tutamıyorum. Tek bu var. Tamam gidiyorum işte, gittim. Artık milleti soymam çok daha kolay olacak. Birilerini bulalım hemen. İşte 3 tane keriz. Bize mi dedin? Siz benim şu halime baksana, ben tehlikeliyim arkadaş. Mahmut duydun mu? Tehlikeliymiş öyle diyor. Öyle Mahmut duydum la. Duyarsınız tam, kulağınız sağır değil ya, duyarsınız. Çabuk paraları sökülün. Ben bayağı tehlikeliyim yani, anlatsam şimdi sabaha kadar. Ama ama amma keriz, amma komik bir adam la. Beni çok güldürdü. Size para...